De ihbarda bulunanlar var. Bir arası onları da bağlayalım.
Evet.
Alo, hatta mısınız? Bir telefon.
Alo.
Ha, merhabalar, buyurun.
Merhabalar Didem Hanım, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sizi severek izliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gaziantep'ten katılıyorum. Gaziantep'ten arıyorum daha doğrusu.
Çok sevgiler sizin nezdinizde.
Şimdi biz İzzet Bey'i tanımıyoruz, etmiyoruz ama Esen Hanım'ı tanıyoruz.
Hı.
Şimdi İzzet Bey yazık günahtır.
Tamam, kimdir?
Orada bazı iddialarda bulunuyorlar. Yalan söylüyor Esen Hanım. Esen Hanım 3-4 tane evlilik yaptı. İstanbul'da evlendi.
Söylemeyin. Özür dilerim. Soy isimlerini söylemeyin, isimlerini söyleyin.
Tamam, tamam peki.
Ali ile bir evlilik yaptı, iki çocuğu var. Bunu biliyoruz.
Ali ile bir evliliği yaptı.
Evet.
2 tane çocuğu var. 2 tane çocuğu yetişkin kendileri boylarında bir konuma gelmişler ve çocukları kendisine sahip çıkmıyor.
Tamam, evet. Biliyorum. Biliyorum çocuklarını, evet.
Orada evet İstanbul'da tekrar ikinci yaptı.
İkincisi? Serkan'la İstanbul'da.
Aynen, yok Gaziantep'te tanıştı.
Ha, tamam, peki, evet.
Bunun tekrar Serkan Bey'in kız kardeşine de abisinden.
Üçüncü eşi kim?
Üçüncü eşin ismini bilmiyorum. Dost hayatı yaşadığı bölümler oldu. İstanbul'da mekanlarda çalıştığı oldu.
Oo.
Yani orada yazık günah İzzet Bey yalanlıyor, şey yapıyor, kendi kendine bakmıyor, insanları suçluyor yani.
Yani aşçı değil, mekanlarda çalışan, pavyonlarda çalışan biri mi?
Evet, onu görmedim ben gözümde. Söylenenleri söylüyoruz sadece.
Ta iddianızı dinliyorum ben de, evet.
Ben garsonluk yaptım.
Eğlence mekanlarında.
Esra Erol'a kadar çıktı.
Garsonluk yaptım. Bulaşıkçılık da yaptım oralarda.
Esra Erol'a kadar çıktı.
Bir dakika, daha önce bir evlilik programlarına çıkıp evlenmek
Garsonluk ve
Evet, Esra Erol'a çıktı.
istediğini.
bulaşıkçılık yaptım ve SSK dökümlerimden bakabilirsiniz.
Daha önce evlilik programlarına çıkıp evlenmek istediğini de söylemiş.
Evet.
Evet, tamam.
Onu da ben söyledim.
Evet.
Başka, bunu
Yani
Her şeyimi söyledim.
biliyoruz. Biliyoruz, evet.
bizim amacımız burada yani İzzet Bey'i ben tanımıyorum etmiyorum ama Esen Hanım'ı çok yakından tanıyorum.
Hı hı.
Sadece yazıktır günah iftira atıyor yani orada. Biz
Hangisi iftira?
yani diyor beni dolandırdı, beni kandırdı, evlilik vaadi verdi, şudur budur falan. Yani sadece kandırıyor. Bizim amacımız burada yazık günah İzzet Bey orada misal ezilmiş gibi duruyor. Ama Esen Hanım'ı biz tanıdığımız için söylüyoruz yani.
Esen Hanım insanları evlilik vaadiyle mi dolandırıyor diyorsunuz?
Ben görmedim. Böyle bir şey diyemiyorum. Sadece İzzet Bey'i kandırıyor. Orada iftira atıyor. Ben İzzet Bey'i tanımıyorum.
Serdar sen misin?
Serdar mı? Eşin mi?
Efendim?
Hayır.
Birlik eş.
Serdar sen misin?
Serdar kim?
Ben Serdar değilim. Ben ismimi vermek istemiyorum. Didem Hanım sadece benim söylemek istediklerim bu kadar.
Hayır, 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 hayır. Ben seni çok iyi tanıyorum Serdar.
Serdar kim?
Ben Serdar değilim.
Sen Serdar'sın.
Serdar kim?
Ben Serdar değilim.
Esen. Serdar kim?
O zaman Mustafa.
Hayır.
Evet olsun.
Hayır değilim.
Evet olsun. Sesinden tanıdım.
Hayır.
Ne?
Kim olduğunu ne yapacaksın ya?
Sen beni tanımazsın.
Önemli değil ki kim
Ne
Sen beni tanımazsın.
oldu.
yapacaksın kim olduğunu? X de.
Bir dakika, bir dakika.
Dedikleri doğru mu yalan mı onu söyle.
De, ona cevap ver.
Sen bana daha İzzet'le tanışmadığım dönemlerde, Serdar'dan yeni ayrıldığım dönemlerde ne söyledin?
Esen, sen beni tanımıyorsun. Ben seni çok iyi tanıyorum sen.
Bir dakika. Ben seni tanımıyorsam sen beni nasıl tanıyorsun?
Ben tanıyorum seni. Ben gerekenleri söyledim.
Ben Gaziantep'te ne iş yaptım?
Ben gerekenleri
Nasıl?
Ben Gaziantep'te ne iş yaptım?
söyledim.
Ve kaç senesinde geldim?
Senin iki tane oğlun var. Senin bir tane oğlun da sana sahip çıkmıyor.
Bir dakika, bir dakika. Ben Gaziantep'te ne iş yaptım? Hangi senede geldim? Ne zaman nişanlandım?
Sen Gaziantep'ten yeni gittin zaten.
Çok iyi tanıyormuşsun beni. Hadi söyle.
Gaziantep'ten yeni gittin. Gaziantep'ten yeni gittin.
Nereye gittim?
Gaziantep'ten yeni gittin. Bir dönem abinle yaşadın.
Ben Gaziantep'ten ne zaman gittim? Ne zaman geldim?
Ya Didem Hanım, kusura bakmayın, size rahatsız
Evet.
İddiaları
ediyoruz.
Bir dakika
gerçek iddialarla söyleyin bana.
Zamanınızı aldık. Ben bu kadar söylemek istediklerim.
Esen. Peki ben şunu anlamadım.
Benim
Diyorsunuz ki yani ilk evliliğini biliyorum. İki tane çocuğuyla görüşmediğini biliyorum ama görüşmeme nedenini Esen diyor ki işte yani ben onların iş hayatını, düzenini bozmak istemiyorum olarak açıkladı.
Evet, evet,
Bilmiyorum. Çocukların konuşması lazım. Çocuklar da yani güzel üniversitelerde okuyorlar.
evet, evet.
Biri tıp fakültesinde, biri...
Benim sakın çocuklarım bakın.
Bir dakika dur dur.
Açık açık söylüyorum.
Biri tıp fakültesinde okuyor.
Benim çocuklarım can damarlarım.
Bir dakika Esen. Biri tıp fakültesinde okuyormuş, biri hukuk fakültesinde okuyormuş.
Evet.
Oo.
Çok Maşallah.
Hukuk değil.
Ne?
Ya, lise sonunda okuyor bir tane.
Lise sonunda okuyordu. O çocuklarımın düzenini bozmak istemiyorum. Babaları ilgilensin istiyorum diyor.
Evet.
Zaten ikinci kişiyle birlikteliğini de biliyoruz.
Evet.
Orada da bir şey yok.
Evet.
Şurada ama eğlence mekanlarında çalıştırıldığını, yani çalıştığını bilmiyordu. Yani bilmiyorduk. O da
Yo, ben söyledim arkadaşlara.
senin yalancı olduğunu söylüyor.
Garsonluk yaptığımı söyledim. Bulaşıkçılık. Bu eller mekanda çalışan kadın elim sizce. Açık söylüyorum.
Yani bilemiyorum eller.
Bu eller
Keşke ellerden anlayabilsek her şeyi.
Eller.
ojeli mi veya bakımlı mı? Bu eller doğranmış, yanmış.
Yani beyefendi hatta mısınız? Bir dakika.
Bakın. Bu eller mekanda
Çalışan yani bakımlı değil yani diyorsun.
o tür kadın yerde çalışan. Ha, öyle çalışan kadın mıyım sizce ben? Yüzüme bakın. Öyle çalışan bir yerde çalışan bir kadına benziyor muyum?
Didem
Evet.
Esen Hanım kendi söylediklerine kendi de inanıyor. İzzet Bey'i tanımam etmem yazıktır, günahtır.
Hayır hayır, itiraflarınızda bulunuyorsunuz ya.
Orada yalanlıyor.
Seneyi söyleyin, ayı söyleyin, günü söyleyin.
Arkadaşlar WhatsApp.
Bunları söyleyerekten bağlanın. Kanıtlarla bağlanın. Ben kanıtlıyorum her şeyi.
Şarkıcılık yaptın mı sen eğlence mekanlarında, pavyonda?
Asla.
Emin misin?
Evin.
Sesin çok güzel onu biliyorum. Ama şimdi bak telefonlar geliyor. Ya mekanlarda çalışabilirsin, pavyonlarda, bu bizi ilgilendirmez de.
Yani.
Ama yani
Garsonluk olarak ben SSK'mda vardır. Bakın E-Devletim'den girebilirsiniz.
şarkıcılık yapmışsın 5-6 yıl önce.
5-6 yıl önce.
Hatta orada bacağından vurulduğunu iddia ediyor. Seni biriyle mi karıştırıyorlar acaba?
<laughs> Evet, kesinlikle.
Bacağından vuruldu mu hiç?
Hayır.
Ha? Öyle bir şey oldu mu?
Sadece menisküs ameliyatı oldum ben.
Sesin çok güzelmiş. Biraz söylesene, merak ediyorum sesini. Yani ben biliyorum, izleyicilerim de bir şey tam canlı canlı duymak istiyorum. Belki sesinden tanırlar eğer eğlence mekanlarında, pavyonlarda şarkıcılık yaptıysan.
Ben pavyonlarda şarkıcılık ve ben. Komik yani.
Söyle bak, bir söyle bakayım.
Ben öyle yerlerden nefret ederim.
Bir sesini duyayım, söyle, izleyicilerim merak etmiyor musunuz? Çok güzel sesi var. Hı. Söyle bakayım.
Söyle. Güzel bir Antep havası söyle.
Hangisini söyleyeyim?
Bir Antep'ten bir türkü söyle. Aklında mı?
Sizin dinlediğiniz şarkıyı söyleyeyim mi Türkiye?
Benim dinlediğim türkü.
Zor kirve zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kirve zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirve zor. Evinden barkından kopmak zor kirve zor.
Güzel sesi var değil mi? Çok güzel sesin var. Telefon hattında biri var.
Yüreği yanan bir anneyim.
Evde sana türkü söylüyor muydu İzzet?
Evet.
Daha ilk defa duydum.
Ya! <laughs>
Evet.
Zaten 24 gün.
Söyletme fırsatı vermedin ki bana.
İzzet peki bu...
Hayatımı karartmak için
Peki İzzet...
Benle gidişmekten başka bir şey yapmadı. Bir. İkincisi ben bir şey söylemek istiyorum. Özür diliyorum.
Söyle peki bu iddiaları duymuş muydun?
Şimdi ben zaten hiçbir iftirasını kabul etmiyorum ama ben bir şey söylemek. Evet duydum. Bunları duyduğum için ayrıldım onundan.
Ne zaman duydun da ayrıldın?
yalan söylüyorsun.
Hı?
Son günlerde. Bir. İkincisi ben bir şey daha söylemek istiyorum madem şey yaptı. Ben iki çocuk babasıyım. 15 yaşında kızım var. 13 yaşında oğlum var. Onlara kadar iftirada bulundu.
Evet.
İftira mı gerçek mi?
Ben kötü babayım ya.
Hepsi kanıtlıyorum.
Ben çocuklarıma gül gibi bakan babayım. Çocuklarım benim için çok değerli ve hep öyle kalacak.
İzzet peki Esen...
Affedersin bir saniye, bir saniye ablacığım.
İzzet çocuklarıyla neden görüşmüyor biliyor musun? Bize söylemedi tam.
Evet biliyorum.
Neden?
Neden?
Yani ben bunu en son öğrendim. Kocasına ihanet ettiği için çocuklar oğlumla görüşmek istemiyor.
Buradaki bir kişiden duyduğun için söylüyorsun. Çünkü sen her şeyi.
Hayır sen kendi söyledin bunu. Bıçakladı kocam beni kalbimden dedin.
Oo, bıçakladı mı seni?
Hadi buna da yalan söylüyor de.
Esen?
Efendim?
Öyle bir şey oldu mu?
Yok canım, benim eşim beni asla bıçaklamadı.
Yalan mı söylüyor İzzet?
Yalan söylüyor şu anda.
İzzet?
Ama çıkar hastane kayıtlarında bu.
Ya o zaman senin söylediğin her şey yalan.
Çıkarsın.
Bu karnındaki ameliyat şeyi ne dedin? Kalp bıçakladı beni dedim biri.
Karnımdan mı? Ameliyat izlerini lütfen doktor kayıtlarında veya E-Devlet'inde her şey var. Ben ameliyat oldum. Evet, çok aşırı kilo verdiğim için bankadan kredi çektim. Hani dediler ya dolandırdın insanların parasıyla. Bankadan 2016'da ben bankadan kredi çekerek aşırı kilo verdiğim için, vücudumda sarkıklar olduğu için, kadınlık şeyimi artık alamadığım için ameliyat oldum.
Peki.
Karın germe operasyonun oldu.
Dur Esen, telefon hattını...